Futbol tarihinin en golcü ismi Cristiano Ronaldo bin gola ulaşmak istiyor. Suudi Arabistan Pro League takımı Alnassr forması giyen Ronaldo bu hafta Hazım'a karşı oynanan ve iki sıfır yendikleri maçta kariyerinin dokuz yüz ellinci golünü attı. Maç sonrasında sosyal medyada hem gol attığım için hem takımın kazanmasına yardımcı olduğum için mutluyum. Daha fazlasını açım ifadelerini kullandı. Ailesi istemesine rağmen futbola devam etmek isteyen Ronaldo, hem kulübüm hem de ülkem için iyi şeyler yapabiliyorum.
Zaten kariyerimin bitmesine az kaldı ama bitince elimden gelenin en iyisini verdim diyerek tatmin olmuş şekilde futbolu bırakacağım dedi. Bin gol hedefinin yanı sıra önümüzdeki yıl düzenlenecek Dünya Kupası'nda da oynamayı ve Portekiz'de kazanamadığı o kupayı da kazanmayı hedefliyor.
Daha önce Portekiz'de Euro ve UEFA National League kupalarını kazanmıştı. Her insanın her yaşta bir amacı ve bir hayali olması gerekir. Ronaldo bu isteğiyle hedeflediği gol sayısına ulaşacaktır.
Zaten kendisinin de dediği gibi futbol kariyeri bittiğinde elinden gelenin en iyisini yaptığını bilerek mutlu.